Evet, herkese Fatoş Sivaslı Güzellik Salonu'ndan merhabalar. Bugün sizlere memnuniyet videosunu erkek bölümümüzden çekim yapıyoruz. Burak Bey, sağdaki arkadaşımız, yanındaki de Burak Bey, diğeri de Hakan Bey. Üç arkadaş beraber salonumuza geliyorsunuz. Erkek bölümümüzden Fatih Bey'den lazer hizmeti alıyorsunuz.
Evet.
Önce Burak Bey, sizden söz alalım. Nasıl geçiyor seanslarınız? Memnun musunuz?
Çok memnunuz. Önce sırt bölgesiyle başladım.
Hı hı.
Daha sonra güzel sonuçlar aldığım için koltuk altı, omuz, yarım kol, boyun ve ön vücut içinde kemer üstü tamamen.
Hı hı.
Tekrar başladık. Fatih Bey'in ilgisinden de çok memnunuz. Sonuçlardan da memnunuz. Seanslarımız bitene kadar buradayız.
Ben çok teşekkür ediyorum. Düzenli olarak geldiğiniz için zaten bu memnuniyetiniz var. Devam etmeye, tekrar seanslarınıza gelmeye devam ediyorsunuz. Evet, sizden şimdi söz alalım. Siz de aynı dönemde geliyorsunuz zaten.
Beraber geliyoruz. İlgi alaka çok güzel. Aklımda soru işaretleri vardı. Burak'la da konuşmuştum. Hijyen açısından çok memnun kaldım. Bir de mesela aklımızda şöyle soru işaretleri var biz erkeklerin. İşte lazer epilasyonda şiddet nasıl oluyor? İşte acıyor mu? İşte nasıl oluyor falan.
Şiddet. <laughs> Erkekler bu acıyı çok gözlerinde büyüttükleri için evet.
Hep böyle bir büyütüyorduk. Fatih Bey de sağ olsun onunla alakalı bize güzel açıklamalarda bulundu. Yani zaten seans esnasında acı olduğunda onun şiddetini azaltabiliyor, artırabiliyor.
Evet.
Yani biz bunları bilmiyorduk.
Evet.
Burada çok bilgilendim. Orası çok iyi oldu. Çok da memnun kaldım. O yüzden de bunu yani Samsun'daki diğer insanların da bilmesini isterim yani.
Zaten şöyle hani vurgulamak istediğim, biraz önce de söylediğim gibi şu. Salonumuzun erkeklere özel bir bölümü var.
Evet.
Ve erkek estetisyen eşliğinde salonumuzda hizmet alan erkek danışanlarımızın bu rahatlığı çok önemli.
Doğru.
Çünkü bayan bölümünde evet 11-12 tane çalışan arkadaşlar sadece bayanlarla ilgileniyor. Ama sizler için de bizler için de çok hani bu şekilde daha rahat bir ortam oluşturmuş oluyor.
Evet. Çok rahat. Çok teşekkür ederiz.
Oturma bölümünüz ayrı, lavabonuz ayrı, uygulama odalarınız ayrı. Ben size de çok teşekkür ediyorum. Seanslara devam. Evet, sizi dinliyoruz.
Bana söyleyecek çok pek bir şey bırakmadılar ama yine ben de geçeyim. Güzel sonuçlar aldık. Gelmeye de devam edeceğiz. Hijyen açısından çok iyi. Fatih Bey'le muhabbetimiz, ilgisi çok iyi. Yani bu şekilde gelmeye devam edeceğiz.
Ben üçünüze de çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Bu video bizim için çok önemliydi.
Teşekkür ederiz.
Gerçekten buraya gelecek olan, tedirgin olan insanlar için de bu bir işte bazılarının sizde de olduğu gibi ön yargılarını, kafalarında olan soru işaretlerinin cevabını bulmuş olacaklar. Çünkü erkekler bayanlar gibi değil, kıl yapıları daha güçlü, daha sert olduğu için hep sonuç almaktan korkuyorlar, tedirgin oluyorlar. Sizler de bunu zaten burada söylemiş oldunuz, memnun kaldığınızı. Ben üçünüze de ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Biz sonuç aldıysak herkes alabilir. <laughs>
Bu arada bu üç arkadaşım gerçekten enerji çok güzel, çok eğlenceli. Üçü de ayrılmaz üçlü olarak hizmet alıyorlar. Her zaman bekliyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.